Evet sevgili izleyenler, Sivas Gündemi programı ile karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Şehirli Kadınlar Derneği Ayşegül Tetiker Coşkun ile birlikteyiz. Ayşegül Hanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum davetiniz için.
Rica ederiz. Bize birazcık kendinizden bahsedebilir misiniz?
Elbette. Ayşegül Coşkun ben. Sivas doğumluyum. Sivas'ın yerli ailesinin kızıyım. Ticaretle uğraşıyorum. Evliyim, 3 çocuk annesiyim. Geçmişte çok yoğun STK çalışmalarım oldu. En sonunda da kendi derneğimiz, Şehirli Kadınlar Derneğimizi kurduk. Yaklaşık 6-7 ay önce.
Peki bize birazcık derneğinizden bahsedebilir misiniz?
Elbette. Şehirli Kadınlar Derneği şehrin kültürel varlıklarını, tarihi geçmişini, adetlerini, gelenek göreneklerini yayıp, yaşatıp genç nesillere aktarmak amacıyla kurmuş olduğumuz bir dernek. Kadınlardan oluşuyor ama bir kadın derneği değil. Amacımız şehrimizin biraz önce de bahsettiğimiz gibi değerlerini yeniden gün yüzüne çıkarıp bunları yaşatmak ve yaymak istiyoruz. Bu alanda bu çalışmayı en iyi kim yapar diye düşündüğümüzde kadınlar daha iyi yapar diye kadınlardan oluşturduk. Ama elbette ki diğer STK'lardan, valiliğimiz, mülki amirlerimiz, belediyemiz ve bu işe gönül vermiş tüm akil insanlarımızdan destek alıyoruz. Onların da katkı ve destekleriyle çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Peki neden Şehirli Kadınlar Derneği diye sorsam?
<laughs> Evet, ismi çok soruluyor. Biraz dikkat çekiyor sanırım. Şöyle, şehirlerin taşıdıkları birer kimlikleri vardır ve o kimliklerin de birer ruhu. Bu ruh o şehrin kültürünü, değerlerini canlı tutar ve geliştirir. Nasıl ki insanların kendine has özellikleri varsa bu insanların bir araya gelerek o şehirde oluşturdukları bilgi, birikim, kültür, adet, gelenek, görenekleri de onların değerleri ve zenginlikleri. Bizim şehrimizin de, kadim şehrimiz Sivas'ımızın da çok gerilere dayanan gelişmiş güzel bir kültür var. Günümüzde bunun biraz dejenere olduğunu gördük. Gençlerin çok da benimsemediğini gördük. Bu sebeple de bu kültürümüzü yeniden canlandırıp yaşatmak amacıyla derneğimizi kurduk. Yine söylüyorum, Şehirli Kadınlar Derneği'ne üye olmak için sadece bu şehirde yaşıyor olmak gerekmiyor. Şehir kültürünü benimsemiş tüm kadınlarımıza kapımız açık. Yani doğum yeri şehir olmayabilir ama şehir kültürünü benimsemiş olması ve benim de katkım olur diyen herkese kapımız açık.
Peki 6 aydır gibi bir süredir faaliyettesiniz. Bu 6 ay içinde neler yaptınız derneğinizde?
Evet. Biraz hızlı başladık diyebiliriz.
İlk etkinliğimiz bile bizim Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti'ni işlemek oldu. Sebebi de şu, tarihte araştırdığımızda Türkiye'de ilk kadın derneği Sivas'ta kurulmuş. O dönemin valisinin eşi Melek Hanım'ın, Melek Reşit Hanım'ın öncülüğünde bir dernek. 1919 yılında Kurtuluş Savaşı mücadelesi döneminde kurulmuş. O günkü ihtiyaçlara binaen kurulmuş bir dernek ve kadınlar öncülük etmiş. Cepheye yeri gelmiş çorap örmüşler, yemek yapmışlar, maddi yardımlar toplamışlar ve cepheye destek olmuşlar askere milli mücadele döneminde. Biz de günümüzde şehrimizin neye ihtiyacı var diye baktığımızda biraz önce de bahsettiğim gibi eksikliğini gördüğümüz bu kültürel alanda biz de onları örnek alarak derneğimizi kurmuştuk ya. O sebeple de ilk konumuz bu olsun, bunu işleyelim istedik. Ahmet Necip Günaydın hocamızla çok keyifli ve bilgilendirici bir etkinlik yaptık. Hemen arkasından Divriği Kültür Gezisi, Tarih ve Kültür. Bizim kendi bünyemizde yazar arkadaşlarımız var. Fatma Pekşen Hanım. Fatma Hanım Divriği'nin yerlisi. Bize orada mihmandarlık yaptı. Tarihini, kültürünü anlattı. Mimar arkadaşımız oradaki tarihi eserlerin mimari yapısından bahsetti. Yöresel yemekler yapıldı ve böylece o etkinliğimizi de tamamlamış olduk, tanıtmış olduk. Hemen arkasından gündemde olan meme kanseri farkındalık ayıydı. Tabii ki güncel konulara da el atıyoruz. Biz sadece hani şehrin kültürüyle kısıtlı kalmak istemiyoruz. Bu sebeple meme kanseri farkındalık haftasında, ayında Medicana Hastanesi'nin ev sahipliğinde güzel bir etkinlik yaptık. 4 tane doktorumuz konuşmacı olarak geldi. Kadınlarımızı bir araya getirdik ve onları bilgilendirdik. Hemen arkasından yine biz nasıl ki halkın içindeyiz, sürekli bir iletişim halindeyiz ki STK'ların bu konuda biraz daha hassas olması gerekiyor diye düşünüyoruz. Bu sebeple Sema Biçer hocamızla iletişim üzerine, etkili iletişim üzerine bir seminer programı düzenledik. Yine güzel tarihi mekanlarda yapıyoruz etkinlikleri. Hani biz etkinliklerimizi yaparken sadece konuşmacı ya da konunun ötesinde ambiyansa uygun olarak mekanlar seçiyoruz. Özellikle tarihi mekanlarımızı seçiyoruz. Yine Sivas'ımızın Hamidiye Kültür Parkı'nın içinde bulunan Kitap Kafe'de orada yaptık etkinliğimizi. Çok geniş bir kitleyi davet ettik kadınlarımızı. O da çok etkili ve faydalı oldu. Bundan sonra önümüzde birçok projemiz var. Heyecanlıyız.
Tarihi eserlerimizi araştırdık. Sivas Meydanımızı araştırdık. İşte Osmanlı Cumhuriyet dönemi ve Selçuklu döneminin eserlerinin bir arada olduğu nadir kent meydanlarından bir tanesi mesela. Bir sonraki etkinliğimizde bunu işlemek istiyoruz. STK'lar biliyorsunuz hani farkındalık oluşturmak amacıyla etkinlikler yapar. Bir ses getirir. Bu anlamda da hani kültürel miraslarımız var ya bizim, tarihi eserlerimiz gibi. Bunların her birini ayrı ayrı ele alıp belki spotlarla ya da kısa filmlerle, kısa bilgilendirmelerle böyle videolar çekip yayınlamak istiyoruz. Sürekli web sitemizde ve sosyal medya hesaplarımızda yayınlayarak ulaşmak isteyen herkese anında ulaşıp bilgilenebilecekleri bir ortam sağlamaya çalışıyoruz.
Peki Ayşegül Hanım, bize birazcık ilk genel kurulunuzdan, resepsiyonunuzdan bahsedebilir misiniz?
Elbette. Derneğimizi 31 Mayıs'ta kurduk. Hemen ilk 6 ay içinde genel kurulu yapmak gerekiyordu ve 5. ayın ortalarında genel kurulumuzu gerçekleştirdik. Çok sayıda davetlinin olduğu, gazetecilerimizin, mülki amirlerimizin olduğu güzel bir genel kurul gerçekleştirdik ve akşamında bir resepsiyon verdik. Resepsiyonda hem insanlar birbiriyle tanıştılar, hem ayaküstü sohbet edildi, ne yapmak istediğimizi, hangi amaçlarla yola çıktığımızı merak edenlerle böyle kısa sohbetler oldu ve arkasından Mehmet Şarkışla ve Haluk Çağdaş beyefendilerle şehre dair söyleşi programı yaptık. Onlar da eskilerden, geleneklerimizden, göreneklerimizden bahsederek güzel bir sohbet gerçekleştirdiler. Kendileri bize çıktığımız bu yolda başarılar dilediler. Güzel bir misyon edindiğimizi ama zor bir alana girdiğimizi söylediler. Ama bizdeki heyecanı gördüklerinde bunu başaracağımıza çok inandıklarını ifade ettiler. Tabii bu tür söylemler de bizim motivasyonumuzu artırıyor.
Peki bundan sonraki süreçte derneğiniz adına neler yapmayı düşünüyorsunuz? Neler yapacaksınız?
Evet, birçok projelerimiz var. Bunların ilki tarihi binalarımız, yapılarımız var. Bunları tek tek araştırıp bunlar hakkında bilgilendiren spotlar yapmak, kısa filmler oluşturmak. Mesela kent meydanımız, birçok ilde bulunmayan Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet döneminin eserlerinin bulunduğu, hatta UNESCO Kültür Mirası listesinde olan bir meydan. Birçok şehirde böyle bir meydan yok biliyorsunuz. Bunu işleyeceğiz. İşte Buruciye Medresemiz, Şifaye Medresemiz, tarihi eserlerimizin tümünü tek tek ele alacağız.
Onun dışında bizim geçmişte çocukluğumuzdan hatırladığım tel helva çekilirdi, sıra gezmeleri olurdu. Televizyonun ya da iletişimin bu kadar güçlü olmadığı dönemlerde insanlar bir araya gelirler, böyle keyifli zamanlar geçirirlerdi, paylaşımlar yapardı. Yeniden bunları canlandırmak istiyoruz. Masal gecesi düzenleyeceğiz. İki tane yazar arkadaşımız var, Ayşe Benakkaya ve Fatma Pekşen hanımefendi. Onların konuşmacı olduğu masallar, hikayeler anlattıkları geceler düzenleyeceğiz. Yine bir araya gelip tel helvamızı çekeceğiz. Halk kültüründen bahsedeceğiz. Orada tel helvamız çekilirken bir yandan da alanında uzman hocalarımızı davet edip halk deyişleri, halk bilimi üzerine konuşacağız. Onun dışında sıra gezmesi biliyorsunuz Sivas'ın bilinen ve hani doğuda sıra gecesidir ama bizde sıra gezmesidir. Bunları yeniden canlandıracağız. Halk ozanlarımız olsun, Türk halk müziği olsun, bir yandan müzikler olurken, bir yandan çiğ köfteler yapılırken, bir yandan insanların sıcak sohbetleri, kültürel sohbetleri olacak. Bunları canlandıracağız. Önümüzde Ramazan var. Ramazan'da neler yapıyorduk eskiden? İşte iftar programları, sahur programları, işte bayramına eskiden bir böyle WhatsApp'tan ya da mesaj usulü bayramlaşılmazdı. Bir tebrik kartı vardı. Mesela onu yeniden canlandıracağız. Onun üzerine arkadaşlarımız çalışıyor. Tebrik kartlarımızı basacağız ve tanıdığımız, bildiğimiz insanlara bayram mesajını bu şekilde ulaştıracağız. Bunun hazırlığını yapıyoruz. Bizim şehrimizin bir kıyafet kültürü var biliyorsunuz. Geçmişteki tüm ilçelerimiz de dahil kıyafetlerinin sergilendiği, yapıldığı bir defile ve hemen arkasından geçmişten günümüze bağlayarak kutlu kumaşlarımızdan yapılmış ya da etnik desenlerimizden oluşmuş, işlemelerle yapılmış, daha modernize edilmiş, günümüzde giyebileceğimiz kıyafetlerden oluşan bir defileyle taçlandırmayı planlıyoruz. Yine arka planda bunun çalışmalarını yapıyoruz. Bu şekilde kafa yoruyoruz. Her bir toplantımızda arkadaşlarımız farklı projelerle ve fikirlerle geliyorlar. Yönetim olarak oturuyoruz. Bunların hangisi uygulanabilir, hangisi uygulanamaz ya da bizim tüzüğümüzde bahsettiğimiz amaç ve misyon çerçevesinde bize hangisi uygunsa onu yapmaya çalışıyoruz. Hani buradan şunu ifade etmek istiyorum. Birçok kadın derneği var. İşte kadın haklarıdır, işte ezilen kadınlardır ya da işte Farklı sosyal projelerdir. Bunların hepsiyle alakalı derneklerin zaten çalışmaları var. Bizim alanımız tamamıyla şehrimizle alakalı. Dediğimiz gibi şehrimizin kültürünü, tabiat varlıklarını, zenginliklerini yeniden yayıp, yaşatıp gün yüzüne çıkaracak tüm faaliyetleri derneğimiz bünyesinde ve yine söylüyorum belediyemizin, valiliğimizin ve akil insanlarımızın desteğiyle yapıp ortaya çıkarmak istiyoruz. Bizim amacımız tamamen şehrimiz üzerine.
Peki buradan son olarak söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ben tekrar davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizimle birlikte bu amaç doğrultusunda sizinle de çalışabiliriz diyen tüm kadınlarımızı derneğimize davet etmek istiyoruz. İnsanlarımızın manevi destekleri bizim için çok kıymetli. Bize önerileri, tecrübe paylaşımları, şunu da yapabilirsiniz gibi fikirlerle geldikleri zaman biz bunların hepsini tek tek değerlendiriyoruz. Tekrar ben buradan size ve ekibinize çok teşekkür etmek istiyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum tüm izleyenlerimize.
Ben de geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Yepyeni konu ve konuklarla yeniden karşınızda olacağız. İyi akşamlar.